Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle yeni kurduğum doksan yedi gen takımı konuşacağız. Ve e, biliyorsunuz şu kış jokerleri etkinliğinin yeni haftası yaklaşıyor arkadaşlar. Orada neler olacak onları konuşacağız. Ayrıca e, bu etkinlikte açtığım paketleri konuşacağız. Ve sonunda da bazı şeyler açıp videomuzu sonlandıracağız. Arkadaşlar e, kadromu hemen size göstereyim. E, kadrom bu şekilde arkadaşlar. doksan yedi gen, ucu ucuna doksan yedi gen bir kadro arkadaşlar. Sadece bu kadroyu gen için kurdum arkadaşlar. Yani bu kadroya derece basmayacağım. Teke tek bu kadroyla oynamayacağım. Sadece karşı atakta ve belki de teknik direktör modunda bir şeyler yapmak için bu kadroyu kurdum. FIFA şampiyon, daha doğrusu F C şampiyon olmak için arkadaşlar. E, tabii henüz olamadım ama inşallah yakın zamanda gerçekleştirebilirim bu e, amacımı. E, tabii ki bu oyuncularla oynamak biraz zor arkadaşlar. E, Eusebio son pek memnun kalmadım. Zidane pek memnun kalmadım. Rican'ı zaten top gelmiyor karşı atakta. Nedved'e çok az geliyor. Cafu Ake'ye az geliyor biraz. Stoperler, kalecimiz var. Ee, arkadaşlar e, makul bir kadro, doksan yedi gen yapmak isteyen ve bu civarlarda bütçesi olanların kullanabileceği makul bir kadro arkadaşlar. Tabii bazı alternatifleri değiştirebilirsiniz. Mesela sol bek pek değişmiyor ama sağ bekte Cafu yerine öbür Cafu'yu, işte e, Trippier'i vesaire kullanabilirsiniz. E, stoperde bazı değişiklikler yapabilirsiniz. doksan beş gene gelecek şekilde turuncu oyuncuları tercih ettim arkadaşlar yoğunluk olarak gördüğünüz gibi. Çünkü turuncu oyuncular ekstra e, dereceden dolayı ekstra veriyor. O yüzden de e, o derecelerin turuncu olması daha da önemli hale geliyor arkadaşlar. E, diğer forvetlerde vesaire turuncu aldığım zaman çok daha pahalıya gelecekti. O yüzden ben bu şekilde bir ayarlama yapıp doksan yedi gene e, kadromu tamamlayabildim arkadaşlar. Sizlerin de bu civarlarda coins'i varsa doksan yedi gen kurmak için bunu rehber alabilirsiniz. Dediğim gibi bazı şekilde oyuncuları değiştirebiliyorsunuz. Bu sağ kanat bek, E, ikinci e, sağ bek özelliği olduğu için kullanıyorum. M F'yi santrafor özelliği olduğu için kullanıyorum arkadaşlar. Onlara da dikkat edin mutlaka. Bu taktiği tercih ettim ben. Bu taktikte oyuncuların bir kısmı daha uygun fiyatları olduğu için e, siz de bu şekilde tercih edebilirsiniz. Çünkü kanat oyuncuları ve orta saha oyuncuları e, çok daha pahalı oluyor diğer oyunculara göre arkadaşlar. Sizler de bu kadroyu tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi size eski açtığım paketleri göstereceğim. Çıldırdım arkadaşlar. Şuradan e, paket açmıştım. E, nerede? Kış joker, pardon, şu kış indirimleri bölümünden. E, arkadaşlar şu paketi açtım. E, şu paketi açtım. Satılamaz yazıyormuş. Şu solda. Solda satılamayan yazıyormuş. Ben onu görmedim arkadaşlar. E, buradaki oyuncuların üstünde satılamaz yazmıyor diye ben buradan açtım ve iki tane açtım görüyorsunuz. Rezil rüsva oldum arkadaşlar. Sonra da kış yüzü açtım ve e, bir tane de Limit Box Ultra'yı açtım. Hemen size onların sonucunu göstereyim. Evet arkadaşlar, bu paketten işte seksen iki bin e, cevherim vardı. E, Önce bu çıktı arkadaşlar. Özel teklif Litmanen çıktı. Bu kadar paketin içinden yani Litmanen mi çıkıyor dedim. Sonra bir daha Litmanen çıktı. Çıldırttı tabii beni. Mascherano öbür kutudan çıkması yine teselli oldu. Yani çok küçük de olsa bir teselli oldu. Çıldırttı beni. Sonra bir girdim. Satılamaz oyuncu. Bir girdim böyle. Satılamaz oyuncu arkadaşlar. Delirdim, çıldırdım arkadaşlar. Böyle olduğunu görünce dedim sinirlendim artık cevherimi harcayacağım dedim. Gittim kış yüzü açtım arkadaşlar. İşte bu çıktı. Asla açmayın arkadaşlar. yüz tane oyuncu veriyor sözde. Hepsi çöp. Açmayın arkadaşlar. Buradan iyi açan da görmedim ben pek. Bir de şunu açtım arkadaşlar. O on iki bin beş yüz cevher olanı açtım. Bir de bunu açtım. Buradan da Almiron verdi sağ olsun. Bir tane de Hernandez verdi. Çok kötü arkadaşlar paketler. Ee, kesinlikle açmanızı tavsiye etmiyorum. altmış bin cevher harcadım. altmış bin cevherde bir tane Mascherano çıktı arkadaşlar. Başka hiçbir şey olmadı kardeşlerim. O yüzden açmanızı tavsiye etmiyorum. Evet, şimdi geliyoruz arkadaşlar. Ee, bu yeni gelecek oyunculara. Şunları da bu arada açmış olayım. Yeni gelecek oyuncular neler arkadaşlar? Biliyorsunuz bir rezalet yaşandı. Bir sürü oyuncu getirdiler. Ee, o oyuncuları da sonra geri çektiler arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Takip listemde var. Blind, Osimhen, e, Mbappe, sonra Vidic vardı, De Ligt vardı, işte Enzo Fernandez mi vardı? Bir sürü oyuncu vardı arkadaşlar. E, bunların hepsini getirdiler. Teklif verdik. E, saatlerce teklif verdik. E, yani kaç saat sürdü bilmiyorum. Yani en az on iki saat sürmüştür. Gündüz de, gece, sabaha kadar, sabahtan sonra öğlene kadar falan teklif verdik biz. Sonra kaldırdılar arkadaşlar. Oyuncular gelmedi kimseye. E, Messi, Nesta gibi oyuncular da paketlerde yoktu arkadaşlar. Onları da sonradan getirdiler. Ve tavan fiyat değişti. Ee, yanılmıyorsam yüz dört milyondu biliyorsunuz tavan fiyatlar. Sonrasında inanılmaz bir yükselişle üç yüz on beş milyona çıktı arkadaşlar. Ee, Cristiano Ronaldo, e, o da çıktı çok yükseğe. Rijkaard çıktı. Ee, çok çıkmadı Rijkaard gerçi de. Henry çıktı, Cruyff çıktı arkadaşlar. Bunlar bu fiyatlara çıktı. Pazar bayağı bir yükseldi. Ee, insanlar da hafta sonu özellikle turnuvasından bayağı coins kastı arkadaşlar. Bize çok bir şey çıkmadı. Bana bir tek, e, çok pahalı olmayan bir De Jong çıkmıştı arkadaşlar. Ee, bizim arkadaşlardan doksan beş çıkaran var. doksan dört, doksan üç çıkaranlar var. Güzel coins kasanlar oldu. Pek çok kişi kastı. Ve, e, bu sayede de pazarda enflasyon bayağı bir yükseldi arkadaşlar. E, takasları da arkadaşlar pek tavsiye etmiyorum. Bu takaslar da pek bir işe yaramaz. Ben bir tanesini yaptım. E, bir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Kış jokerleri etkinliğine gelelim şimdi arkadaşlar. Oradan hemen, e, şeyi alacağız. E, buradan, e, bunu aldık arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar usta yolundan, e, kırk kez bunu tur atmışım gördüğünüz gibi. Çılgınlar gibi Zardes verdi arkadaşlar. Çılgınlar gibi, e, şu stoperi verdi. Gördüğünüz gibi bakın şu Tapsoba'yı verdi çılgınlar gibi. Kaç tane Zardes'im var? yirmi, yirmi kadar Zardes'im var arkadaşlar. E, o yani kadrom satılamazlarla doldu gördüğünüz gibi.
E, bakalım ilerleyen süreçte neler olacak. Bunları tabii ki takaslarda kullanacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. E, bunları dereceye basmak pek istemiyorum. O yüzden de e, kullanmayacağım şu an derece için. Kaptanlar etkinliği de arkadaşlar bitmek üzere arkadaşlar artık. E, ben de o yüzden bu oyuncuları e, alıyorum. Öncelikle Fernando Hierro, sonrasında da e, Francescoli'yi alıyorum arkadaşlar. Ve bu oyuncuları kardeşlerim şey yapacağım. E, bu oyuncuları e, takasa vereceğim ama e, öncelikle şu bin cevherleri alacağım arkadaşlar. Takasa vermeden önce o bilginiz olsun. Takasa vermek için de gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz şey istiyor. Şuradan e, beş yüz bine beş puan alacağım ve iki yüz puana şuradaki takası yapacağım arkadaşlar. E, iki tane Mascherano alacağım buradan arkadaşlar. Bilginiz olsun, sizler de zaten onu görürsünüz. Evet, şimdi geliyoruz. E, buradaki haftalık ödüllere geleceğim. Ondan önce yıldız biletini bir açayım arkadaşlar. Tümünü topla diyelim buradan. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Tabii ki de gelmedi arkadaşlar. Ee, bunu geçiyoruz. Hemen e, buradan şurayı açıyoruz arkadaşlar. Buradan bakalım bir şeyler verecek mi haftalık ödüllerden bizlere. David verdi ve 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 asıl haftalık ödülümüz yola gitmedik maalesef. Diaz geldi. Eh işte fena değil arkadaşlar. Diaz da idare eder bir oyuncu arkadaşlar. Olsun, canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Evet, son olarak kaptanlar etkinliğinin yıldız biletine gelelim. Şunları da toplayalım. Ondan sonra e, artık sona geliyoruz. Bakalım buradan, evet, doksan ikilik yerden gidiyoruz sanırım yola. Finlandiya'dan kaleci geliyor. Leverkusen'in kalecisi Hradecki. Oo. İlk defa gördüm arkadaşlar bu etkinliği sanırım. Bir tane Dudek'imiz var zaten. Kilman var. E, bu etkinlik bizim kaptanlar etkinliği mi bu? Evet, kaptanlar etkinliğiymiş. Bu oyuncuyu ilk defa gördüm. Evet arkadaşlar, bunu da böylelikle toplamış olduk. Ve e, burada toplayacaklarımız sona erdi arkadaşlar. E, o gelecek oyuncuları Perşembe günü göreceğiz. Umuyorum Perşembe günü bizi tatmin eden şeyler yapabiliriz arkadaşlar. E, şu Litmanenleri kardeşlerim yorumlara yazın. Şu Litmanenleri e, derece basıp kullanayım mı? Yani e, şuradaki Mo Litmanen'i açalım. Şuna arkadaşlar şunu alıp e, işte bir yükseğini vesaire alıp derece basıp kullanayım mı? Ne yapayım? Siz söyleyin arkadaşlar. Şunu alıp iki derece iki oyuncu basıp şunu deneyeyim mi? E, onu siz söyleyin. Ona göre arkadaşlar e, bir şeyler yapalım. E, sizin yorumlarınızla hareket edeceğiz arkadaşlar. Evet kardeşlerim, e, yeni yıla çok az kaldı biliyorsunuz. Yeni yıla kadar bir video daha atar mıyım bilmiyorum. E, o yüzden şimdiden e, yeni yılınızı kutlamak istiyorum. İnşallah Hem şahsınız adına hem ülkemiz adına geçirdiğimiz yıldan çok daha güzel bir yıl geçiririz arkadaşlar. Umuyorum adaletin, barışın ve huzurun hakim olduğu bir yıl olur temennisiyle videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.